Mehtap söküyor karanlığı geceden. Ellerimde kanadı kırılmış yıllar. Bavulumda ummadığın kadar sensizlik var. Gidiyorum işte yâr, gidiyorum işte. Murada erer mi göz açtığın şehir? Sevinir mi pusuda yatan sahte kahramanlar? Dilimde dinmeyen sessiz intizar. Gidiyorum işte yâr, gidiyorum işte. Sevda çiçeği hiç solar mı? Su yeşertmez, ateş yakmaz ahrete kadar. Gözlerim hep tenhalarda seni arar. Gidiyorum işte yâr, gidiyorum işte. Tutunduğum daldın, kırıldın köklerinden. Yine gelir mi bilmem kollarından bahar. Sayar mı yeniden aşk için papatyalar? Gidiyorum işte yâr, gidiyorum işte. Sana emanet saf duygularım. Sen halel getirmezsin ölene kadar. Kolay değilmiş bu elvedalar. Hoşça kal yâr. Gidiyorum işte, gidiyorum işte.